Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün duyuru yapacağım ama arkadaşlar bu duyuru bambaşka bir duyuru olacak. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Benim canım sıkılıyordu şu aralar. Video çekecek video fikri bulamıyordum. Arkadaşlar şeye başlayacağım artık. Neydi? Arkadaşlar artık mapping'e başlıyorum. Yani arkadaşlar ben bundan sonra artık mapper'ım. Arkadaşlar hem mapper'ım hem de arkadaşlar Roblox'cuyum. Arkadaşlar bu arada mapper olurken ayrı bir mapper kanalı açacağım bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Amle 601 2 kanalına mapper videoları gelmeyecek. Ben mapper'lık için ayrı bir kanal açacağım. Bunu şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar mapper videolarını yan hesabıma aktaracağım. Bilgisayarımın yan hesabına mapper videolarını açacağım. Dediğim gibi arkadaşlar normal Amle 601 2 kanalına da işte Roblox, Superhot gibi vesaire videolar gelecek. Arkadaşlar bugün Allah'ın izniyle akşam Ateş ve Suyun 12. bölümü ve arkadaşlar 1-2 saat sonra da Superhot'un 4. bölümünü atabilirim. Onun için beklemede kalın diyorum. Bu duyuru bambaşka bir duyuruydu. Dediğim gibi artık mapper'lığa başlıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.